Merhabalar, ben Doktor Muhammed Engin Özcan, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'nde biyokimya uzmanı olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Hekim Birliği Sendikası Batı Karadeniz Şubesi'nde yönetim kurulu üyesiyim. Branşımızın küçük bir sorunu var. P D C katsayılarının teşvik ödemelerinde bir kriter olarak kullanılması, bu katsayının kaldırılması talebimiz. Hepinize sağlıklı günler, mutlu günler dilerim. Tıp bayramınız kutlu olsun. Hak arama yolunda yalnız yürümemek için hepinizi Hekim Birliği Sendikası'na davet ediyorum.
Ben Doktor Kayhan Mutlu, Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde göz hastalıkları bölümünde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Gözlemlerimce hekimlerin en büyük sıkıntıları özlük haklarının yetersizliği, sağlıkta şiddet, M H R S sürelerinin üç dakika, beş dakika gibi sürelere kısalmış olması. Bunun yanında eğitim süreçleriyle ilgili gelecek açısından endişelerimiz mevcuttur. Tüm bu sorunlara çözüm beklemekteyiz. on dört Mart Tıp Bayramı tüm ülkede coşkuyla kutlanmasını diliyorum.
İstikrarlı ve ilkeli Hekim Birliği.